Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Duru'yla bugün katmer yapacağız. Hamuru anneme söyledik. Annem hamurunu yoğurdu. Şimdi yapım aşamasına başlayacağız Duru'yla beraber, değil mi anneciğim?
Evet anne. Yalnız benim anne babanın çektiği dişin eti çok atıyor.
Hani neresi?
Şu. Şurası.
Hmm.
Di, çünkü çünkü anne et dişimi ittiriyor ya.
Yeni dişleri çıkıyor Duru'nun. Evet, o yüzden.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi yapım aşamasına başlıyoruz Duru kuşumla.
Dişim çıkıyor.
Evet.
Arkadaşlar tabii annemin ununa bakın. Kocaman.
Hamuru yarım saat dinlendirdim.
Ama bana
Bir dakika anneciğim, ben halledeyim. Ben bunu internette gördüm.
bana biraz hamur verir misin?
Çok güzel gözüküyordu. Bir dakika anneciğim, ben bunu.
<laughs> Zaten annem de zaten bana hep hiç her şeyi yapıyor annem.
Hı. Bu şekilde şöyle bezeler ayırıyoruz.
Hemen yardım edeyim mi?
Ben açarken yardım edeceksin bana, tamam mı?
Tamam.
Şimdi hamurun tarifini verelim. Ee, üç su bardağı.
Ama ilk önce ben açabilir miyim?
Bir dakika, benim işim bitsin anneciğim, ondan sonra.
<laughs>
Burada ikimiz aynı anda yapamayacağımıza göre.
Bir sen bir ben. Biraz çok almadım.
<laughs> Hamurun iki su, üç su bardağı süt, ılık süt olacak.
<laughs> Yalnız arkadaşlar benim buram yara oldu, kürdan battı.
Evet, bak kürdan battırmış Duru.
Evet. Balonun içine banyoda su doldurduğumda anne
Artık hamurun tarifini vereyim mi anneciğim?
ver.
üç su bardağı süt,
Heh. Ondan sonra.
bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı yoğurt.
Heh. Sonra
Hamurun tarifi böyle.
bu kadar mı?
Bu kadar, evet.
Yani az.
Az mı? Az değil anneciğim.
<laughs>
Şimdi bunları bu şekilde yapıyoruz. Yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu yarım saatte bekletiyoruz.
Evet. Ama ilk önce anne biz başlayacağız.
Evet anneciğim.
Onlar orada sakince uyuyup beklesinler. <laughs> Arkadaşlar.
Evet.
İlk hamurları biz yoğuracağız. Ve ne yapacağız anne? Hamur
Şöyle bezelerimizi de
hazırladık.
hazırladık.
Ben açacağım.
Şimdi böyle şu kadar şöyle bezelerim oldu. Onları buraya koydum.
Evet. Anne yalnız onlar daire.
Daire, evet.
<laughs> Şu şu.
Şimdi bir dakika anneciğim, sen bir çekilecek misin? Bunu da buraya koyuyorum.
Artık oturabilir miyim?
Şimdi ama oturamazsın.
Şimdi bu şekilde açıyoruz.
Oturdum ki. Bangonun üstüne düş, içine düşmezsem yani. <laughs> Arkadaşlar.
Bunu, bunu buradan alsak mı acaba? Dur alalım şimdilik böyle.
Oh, ortalığı arkadaş, ortalığı annem yıktı.
<laughs> Anne yıktı ortalığı. Böyle açıyoruz.
Biraz ben açabilir miyim?
Açtıktan sonra bunları bu şekilde yağlayacağız.
Ama ilk önce üst üste koyacağız.
Evet, yağlayıp üst üste koyup.
Anne bak orayı, burayı koyma, açıyorsun ya. Şurayı koy.
Öyle yapacağım. Şimdi bu şekilde yapıyorum. Şöyle yuvarlak.
Ben açacağım ikinciyi de.
Hadi bakalım ikinciyi gel sen aç. Ben de Defne kuşa bir bakıp geleyim. Aç bakalım.
Ama
Tamam mı anneciğim?
<laughs> çok yürüyemedim.
Tamam, ver.
Çünkü anne şey, ben küçüğüm ya senden.
Hı hı.
O yüzden çok yapamıyorum.
Tamam.
Kafanı vurma da.
Tamam anneciğim.
Çünkü bayağı bir aşağıda. Keşke biraz yukarı yaptırsaydık.
Şimdi hamurlarımı açtım, bitti. Ee, tereyağıyla e, sıvı yağı karıştırdım. Şöyle hamurlarımı yağlayacağım.
Hı hı.
Bu şekilde şöyle bunun altını yağlayayım. Süreyim. Böyle. Değil mi Duru Kuş?
Hı hı. Ben de konuşabilir miyim?
Konuş anneciğim.
<laughs>
Ben biraz önce sana konuşma dedim ama tarifi veriyorum, veriyordum ya, o yüzden konuşma dedim. Bir dakika dur, tarifi verebilir miyim dedim. Ya.
Üst üste mi yapıyorum?
Evet, sonra bunları bu şekilde yağlı yağlı açacağız beraber elimizle. Tarifi ilk defa deniyoruz biz de, bakalım inşallah güzel olur.
Evet. İnşallah. Heh, bunu nereye, nerede yapacağız, ısıtacağız?
Fırında pişireceğiz.
He.
Fırına tepsisine yağ.
Ben de tavada sandım.
Hayır.
Tavada krep yapılır. Ve pankek.
Evet. Evet, aynen öyle. Normal gözleme de yapılır.
Hani biraz da ben koyabilir miyim?
Tabii ki. Bir dakika, şunu da halledeyim. Koy bakalım. Beraber yapalım. Ben de bir tane alayım.
<laughs>
Kaşıklarımız da çarpıştı. Evet. Şöyle.
Arkadaşlar.
Tamam, hadi bakalım koymaya devam et.
Hani kaşını çekebilir.
Senden hızlı.
Bizim tamam Duru'cum, buna verme artık.
Öbürküne vereceğim anne.
Tamam. Bu da böyle. Bizim hamurlar da bayıldı artık.
<laughs> Vereyim mi biraz?
Ver ver anneciğim, bunu bitirelim artık böyle.
Ben de alabilirim.
Tamam. Tamam, bitti. Tamam, şunu lavabonun içine koyalım.
Ay.
Ne oldu?
Az kalsın bana sıçrayacaktı ama seviyorsun.
Tamam, elindeki sıçrayabilir ama. Kaşık.
<laughs>
Şimdi böyle. <laughs> Bu da bu şekilde.
Arkadaşlar tepsimiz mahvoldu. Hamurlar da mahvoldu.
Hamurlar bayıldı. Yan döndü.
<laughs>
Şimdi bunları böyle on beş dakika, yirmi dakika bekletiyoruz.
Neden anne?
Sonra açmaya başlayacağız Duru'yla beraber. Bu şekilde beklesinler.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhabayı dedik zaten. Şimdi ben de açabilir miyim?
Şöyle. Bu şekilde hazır.
Alabilir miyim?
Bir dakika açamazsın. on beş dakika beklettik böyle hamurumuzu.
Bir kere de ben alabilir Anne.
Şimdi bu şekilde açacağız. Anneciğim hayır, öyle yapmayacağız. Böyle açacağız.
Ben zaten öyle açacağım.
Tamam, tut kenarından ucundan.
Çok ya.
Çek.
Hani yırtıldı biraz. Özür dilerim yırt.
Kızım niye özür diliyorsun? Öyle yapma, sen yapamıyorsun anneciğim. Bak dur.
Ellerim yağ oldu.
Ya olacak, bekleyeceğim.
Arkadaşlar maalesef anneme özür diledim çünkü yırttım birkaç yerine. Annem de yırttı. <laughs>
Yırtılsın anneciğim, önemli değil.
Evet değil.
Evet.
Ama özür de diyebiliriz. Bazı anneler kızar da hamuru yırttığı zaman.
Hayır canım, kızılır mı çocuklara?
Çok. <laughs>
Şimdi şöyle üstüne koyuyoruz.
Ben de açabilir miyim?
Bir dakika.
<laughs> Annem bozuyor biraz arkadaşlar.
Şöyle elimizle açalım birazcık.
Dalga yapıyor. Annem de
Bu şekilde böyle açıyoruz.
Anne uçkuruk.
Tamam anneciğim. Defne de uyandı bebeğimiz. yedi tane bu şekilde yaptım. Şimdi bu şekilde katlıyorum. Şöyle. Bunu da böyle.
Sonra böyle. Sonra da böyle. Şimdi hamurumuzu böyle. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına atıyorum. Bu şekilde oluyor. Yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Şöyle. Bu şekilde hazır. Katmerim de böyle fırından çıktı. Böyle çıtır çıtır oldu. Tam istediğim gibi. Sıcak daha. Üzerini bir bezle örtüp bırakacağım. Ondan sonra ya elimle parçalarım ya da bıçakla keserim. Biraz dinlensin. Ben de videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Videomu buraya kadar keyifle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin gelmesi için de zili açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.